Herkese merhaba, aktüel indirimi kanalıma hoş geldiniz. A101'de bu hafta 11 Haziran birçok tatil ve yaz ürünleri mevcut. Hadi başlayalım. İlk olarak Bestway şişme havuz küçük boyu 28,95, su kapasitesi 140 litre, 122'ye 25 cm ebatında, farklı renk seçenekleri de mevcut. Orta boyu 44,95, su kapasitesi 282 litre, 152'ye 30 cm, 2 yaş artı 2 yaş. Bestway yüzücü gözlüğü 5,95, 3 artı yaş, farklı renk seçenekleri, ayarlanabilir baş lastiği. Ve bir de yetişkin yüzücü gözlüğü 12,95, 14 yaş artı 14 yaş, renk seçenekleri mevcut. Bestway desenli şişme kolluk 8,95, 30'a 15 cm, 5-12 yaş, farklı renk seçenekleri ile. Bestway'in baskılı can simidi 51 cm, 3-6 yaş, farklı renk ve desen seçenekleri 6,95. Bestway deniz yatağı 27,95, maksimum yük kapasitesi 90 kilogram. Tamir kiti içermektedir. Mini pompa 28 cm, 9,95, iki renk seçeneği mevcut. Bestway şeffaf can simidi 51 cm, 3-6 yaş, farklı renk seçenekleri ile 5,95. Plaj havlusu 17,95, 70'e 150 cm, farklı renk ve desen seçenekleri ile. Dijital baskılı çocuk deniz şortu 15,95. Farklı renk ve desen seçenekleri 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yaş arası. Çocuk terlik 20, 23, 28, 30, 35 numara Eva malzeme 12,95. Plaj hasırı 10,95, 70'e 180 cm, farklı renk seçenekleri ile. Bebek, çocuk ve garson şapka 8,95, farklı renk ve desen seçenekleri ile %100 pamuk kumaş. Bayan terlik çeşitleri 14,95, 36-40 numara arası, farklı renk seçenekleri ve Eva malzeme. Plaj şemsiyesi 69,95, 8 telli, çapı 160 cm, farklı renk seçenekleri ile. Çizgili plaj piknik sandalyesi 44,95, 80'e 56 cm, kaydırmaz plastik, farklı renk seçenekleri ile. Katlanabilir alüminyum kamp sehpası 69,95, taşıma kılıfı da mevcut.
Ve kremlere geçiyoruz. Nivea 50 faktör çocuk güneş sütü 150 milim 48,90. Nivea 30 faktör güneş sütü 175 milim 62,90. Nivea bronzlaştırıcı yağ 200 milim 53,90. Garnier Ambre Solaria 50 faktör güneş sütü 200 milim 74,95. Diğer Body 50 faktör çocuk güneş spreyi 200 milim 19,95. Garnier Ambre Solaria 10 faktör bronzlaştırıcı koruyucu yağ 150 milim 54,95. Diğer Body aloe veralı güneş sonrası jel 200 milim 12,95. Diğer Body'nin bronzlaştırıcı havuç özlü Hindistan cevizi yağlı krem 200 milim 12,95. Diğer Body bronzlaştırıcı yağ 200 milim 12,95. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.